Bunları yaparsan yatay geçiş yaparak istediğin yere hak kazanabilirsin. Dikkatli bir şekilde başvuru yapıyorsun, belgeleri doğru yere yüklüyorsun, doğru formatta yüklüyorsun ve güncel tarihli yüklüyorsun. Adım adım başvuru yapıyorsun. Bu arada başvuru tarihlerini takip etmen lazım. Açıklanma zamanını, kesin kayıtı ne zaman kullanacaksan hak kazanırsan diye söylüyorum bunu. Yani akademik takvime bağlı bir şekilde ilerle ve takvimi sürekli incele. Kılavuza dikkatli bir şekilde bak. Okulun açıkladığı şartlara, kılavuza vesaire bunlara bakman lazım. Kontenjan sayısı da çok önemli bu arada. Kontenjan az açıyorsa başvurmayayım ya çıkmaz diye falan düşünme. İsterse bir kontenjan açsın. Puanla bağlı, bölüme karşı ilgiye bağlı, birden fazla hususa bağlı. Diğer başvuracak kişi belki hata yapabilir ya da puan yeterli gelmeyebilir. O yüzden bir kişi de açsa başvur ve sonucunu bekle. Hak kazanırsan ve kesin kayıt hakkı sana gelirse zamanında kesin kaydını yap. Zaten kesin kayıt yapıyorsun ya. Ardından belli bir süre var vazgeçmek için. Islak imzalı dilekçe yazıp vazgeçme ihtimalin de olabilir. O yüzden emin bir şekilde ilerle. Hak kazandıysan kesin kaydını yaparsın. Ardından düşünürsün. Başka yere hak kazanırsan da belki ıslak imzalı dilekçeyle vazgeçer. Diğer tarafa kesin kayıt yaparsın. Yatay geçişte başarılı olmak demişken tabii ki kanalı takip etmeyi unutma. Emin ol bu süreçte sana videolar oldukça yardımcı olacaktır. Kafana takılanları da merak ettiğin soruları da bana yorumlar kısmından sorabilirsin ayrıca. Bu arada videoya like atmayı ve hala kanala abone değilsen de abone olmayı lütfen unutma.